YüzYüze programından herkese merhabalar. Bugün Galatasaray'ın seçim gündemine dair önemli gelişmeleri sevgili Mehmet Özcan'la birlikte konuşuyor olacağız. Hoş geldin Mehmet, nasılsın?
Sen de hoş geldin Ekin. Tam gününe denk geldik.
Tam gününe zaten aynen saati değil mi?
Tam saatine.
Böyle dakikalar kala sonucu öğrendik.
Evet.
Aslında daha iyi oldu bizim için. Bütün detaylarıyla konuşuyor olacağız.
Yani öngörümüz gerçekleşti aslında.
Hı hı.
Biz programı daha önce çeksek de seçimin iptal edilmesi üzerine daha çok cümle ama artık tabii resmiyete döküldü, öyle söyleyelim.
Evet.
Hani seçim gerçekleşseydi ne olurdu aslında, orada bir görüşümü paylaşayım. Ben çok kafa kafaya bir seçim bekliyordum iki aday.
Öyle mi? Hı hı.
Metin Öztürk, Eşref Hamamcıoğlu, yani maksimum %55'e 45'lik bir fark olur diye düşünüyordum.
Hı hı.
Yani iki adayın da birbirine yakın. Çok gelişmeler yaşandı. Burak Elmas bir ders oldu aslında. İki aday da olabildiğince hoca konusunda isim olarak topa girmemeye çalıştı. İşte bir dün Metin Öztürk ekibinin Okan Buruk'la görüşmesi ortaya çıktı.
Hı hı.
Eşref Hamamcıoğlu bu süreçte Torrent'le devam etmeyeceğini ifade etti. Fatih Terim bir önceki seçim malzemesi diyebiliriz adaylar için.
Evet.
Bu sefer de tam aksine Fatih Hoca'nın teknik direktör olarak düşünmediklerini ifade etti iki aday da.
Yani zaten sanki artık bu iki adaydan biri Fatih Hoca'yı söyleseydi pek de doğru, taraftarlar açısından da yani bir kesim pek istemiyordu.
Artık karşılığının ben çok seçimle olacağını düşünmüyorum. Burak Elmas'ın seçimi kazanmasında muhakkak hele ki 41 oy farka muhakkak Fatih Terim etkisi diyebiliriz.
Evet.
Ben hani %51 Eşref Hamamcıoğlu diyordum.
Hı hı.
Sebebi de şu, düşük katılım bekliyordum. Yani sonuçta yarın Arife, insanlar tatile gidiyor.
Evet.
Yani 3000 üzeri katılım beklemiyorum ama olası yüksek katılım Metin Öztürk'e yarar derdim. Bu cümleleri kurmaya hazırlanmıştım iki gün önce bu haftaki programı düşünerek ama dün malumun ilanı oldu aslında ki yani seçimin iptal ki artık 29 Nisan'dayız.
Evet.
Hani bir olası tekrar hani geçen hafta da böyle bir gelişme yaşandı.
Hı hı. Evet.
O tedbir kaldırılmıştı ama artık bu süre olmadığı için de iptal.
Evet.
Şimdi bakalım artık Burak Elmas'ın tırnak içinde kimseye samimiyetini ölçeceğiz aslında. Öyle söylüyoruz.
Göreceğiz yani bundan sonraki süreçte göreceğiz gibi gözüküyor.
Tabii tabii. Yani hatta biz şu an bu programı öğlen 12 gibi çekiyoruz. Muhtemelen akşam 5'e kadar da yönetim kurulu toplantısı sona ermiş olacak ki olağanüstü bir toplantı olacak.
Hı hı.
İvedilikle Burak Elmas'ın istifa ettiğini açıklaması gerek. İkinci başkan Polat Bengiserp'e kulübün idaresini bırakıp orada da 21 iş günü diyebiliyorum takvim anlamında ya da 21 gün.
Evet. Hı hı.
Yani 28 Mayıs seçim yapılabilir eğer bugün bir reaksiyon alınırsa.
Hı.
Onu biliyorum. 28 Mayıs niye önemli? 28 Mayıs'a kadar Galatasaray işte 4 lig maçını da aradan çıkartmış olacak ve Sezona planlamasını yapmak zorunda.
Evet.
Yani diğer takımlardan Galatasaray'ın farkı şu. Seneye Avrupa'da yok. Yani çok rahat şimdiden toplanma gününü belirleyebilir.
Hı hı.
Transferlerini Avrupa'da yarışmayacak. Sadece lige göre kurabilir vesaire.
Evet.
Şimdi daha mesela tecrübeli oyuncular alabilirsiniz. Sadece ligde oynayacak sonuçta.
Evet.
Yani Avrupa Lig aynı anda onun planlaması farklı. Hani bir anlamda aslında rahat ama sağ dışı, yani biz hep geçmişte şu cümleleri kullandık Galatasaray için. Galatasaray kaostan beslenir. İşte hatırlıyorum ne kadar başkanlık değişimi yaşandıysa bu 2001'de de geçerli.
Hı hı.
Özhan Canaydın, Mehmet Cansun hatırlıyorum. 2000 yine 8'lerde Adnan Polat devralmıştı.
Hı hı.
2012'lere gidelim, Ünal Aysal. Daha sonrasında olağanüstü seçimleri de hatırlıyorum yine. Duygun Yarsuvat'ın, Mustafa Cengiz'in gelişi.
Hı hı.
Onlar hep bir şekilde camia böyle kenetlenip ki aralarda profil olarak düşük kadrolarla da şampiyonluğa ulaşmış, başarılı olmuş bir Galatasaray vardı ama artık hani son 2 senelik süreç söyleyeyim, bu kadar sağ dışı kaostan başarı çıkması imkansız. Hani buradan kimseye yol göstermek değil ama artık hani Galatasaray'ın bence ihtiyacı olan, şimdi bakalım yönetim nasıl hareket edecek ama hani tek listeli, tek adaylı bir seçim. Hani normalde Galatasaray'ın biraz örf ve ananelerine aykırı gibi bir durum. Hani Galatasaray genelde çok adaylı seçim oluyor ama bu kadar kaosu kaldırmıyor bu camia artık.
Böyle bir şey, evet. Hı hı.
Hani bunu görüyoruz yine işte mahkeme süreçleri vesaire.
Hı hı.
Artık top Burak Elmas'ta. Yani ben hem Metin Öztürk'e hem Eşref Hamamcıoğlu'nun da açık söyleyeyim bu süreçten yıprandığını düşünüyorum. Yani iki ismin de zaten Haziran ayında Burak Elmas'a seçim kaybedendeki özellikle Eşref Hamamcıoğlu'nun listesi daha iyiydi.
Hı hı.
Oradan zaten ciddi fireler verdi. Metin Öztürk de bir Nasuhi Sezgin yerine futbol şubesinde bir Levent Nazifoğlu diyebiliriz.
Hı hı.
Süreç her anlamda sıkıntılı. Artık top Burak Elmas'ta. Ben Galatasaray'da kötü yönetimler gördüm. Kötü başkanlar da gördüm. Evet, Burak Elmas'ın da bu anlamda başarılı olduğunu asla söz edemeyiz ama bu saatten sonra bugün alacağı reaksiyon bence onun Galatasaray'da nasıl hatırlanacağını.
Hı hı.
Yani şimdi şu da konuşuluyor muhakkak ki artık tabii seçim iptal olduğu için bir yeni seçim takvimi. Doğal olarak Burak Elmas, örnek verelim, 28 Mayıs'ta diyelim bir seçim olacak. Adaylığını koyabilir. Bu saatten sonra aday olursa ben artık hani sonuncu olur diye düşünüyorum.
Neler olacak?
Anlatabildim mi artık?
Hı hı.
Ben camiada çok karşılığı olacağını düşünmüyorum eğer tekrar başkanlığa devam etme yönünde bir reaksiyon alırsa ve kötü de hatırlanır.
Hı hı. Peki katılıyorum çünkü şu anda aslında camia içerisinde konuşulanlar da pek pozitif değil.
Yani biraz Burak Elmas'ın da bu süreciden haberdar olduğu konuşuluyor.
Sence bu seçim iptalini kim istedi o zaman? Kim ne şekilde neden istemiş olabilir? Buradan nasıl bir pay çıkacak?
İşte şu anki oklar bugün Burak Elmas'ın ne yapacağı çok önemli.
Eğer göreve devam ediyorsa bu işin perde arkasında Burak Elmas var diyenler bence haklı çıkacak ki Metin Öztürk sıcağı sıcağına açıklamalar yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Biraz Metin Öztürk'ün yaptığı açıklamalardan ben zaten Burak Elmas'a sitem ettiğini çok net şekilde anlayabiliyoruz.
Evet.
Eşref Hamamcıoğlu hala toplantıdaydı ekibiyle birlikte ama bir gerçek var.
Hı hı.
Galatasaray 30 Nisan'da seçime gitmiyor. Yeni başkanı belli değil, yeni hocası belli değil, transferleri belli değil. Yani böyle felaket tellallığı değil ama ya işte ya şöyle söyleyeyim, daha dün bir kafa sohbet ettik yani futbol bilgisine güvendiğim isimlerle.
Aslında görüneni söylüyorsun.
Yeni sezonu konuşuyoruz hani. Trabzonspor artık şampiyon gözüyle bakıyoruz hani bir seri yapabilir mi diyoruz.
Hı hı.
Fenerbahçe hani hangi hocayla devam eder vesaire. Beşiktaş iyi kötü işte şimdi Gedson Fernandes geliyor. Sörloth'u konuşuyoruz. Ozan Tufan'ı konuşuyoruz.
Hı hı.
Evet, orada da hani tek mutabık olduğumuz konu Galatasaray seneye de şampiyon olamaz dedik. Yani sıkıntı bu Galatasaray'da. Sağ dışı zaten bu kadar karışıkken bunun sağ içine bence artık olumlu yansıması olmuyor. Bunu görüyoruz. Taraftar da bir anlamda bu işten sıkıldı.
Hı hı.
Sonuçta geçen sene yani film saralım. Burak Elmas taraftarı nereden baksak %95'lik belki de desteğiyle gelmişti.
Evet.
Fatih Hoca'nın yine keza 2 sene takım şampiyon olmasa da kredisi vardı. Süreç normalde ben Fatih Hoca diyordum bir numara hani futbol takımının bu gidişatı ama Fatih Terim'i görevden aldıktan sonra yaptığı hamleler, işte şu an ibrasızlık kararı sonrası işte seçim süreci vesaire artık sanki hani bir numaraya ben Burak Elmas'ı yazıyorum bu başarısızlıkta.
Hı hı.
Galatasaray'ın ihtiyacı olan hani olabildiğince barış ortamı artık hani o kaostan, o ayrışmadan bir başarı çıkması mümkün değil.
Evet, aslında söylediğin en doğru kelime şu an Galatasaray'ın içinde bir ayrışma söz konusu.
Evet.
Kimse aslında burada odak nokta sanki Galatasaray değil de kim kime ne için oy verecek, kim kime ne kadar oy verecek, sadece bunlar konu.
Rövanşist hareketler artı hani Galatasaray evet bunları daha önce de yaşadı.
Evet yani.
Ama şimdi 2017'de de Dursun Özbek'in çok iyi bir başkanlık süreci yürütmeyi de aşikardı ama 40 milyon euroya futbol takımı kurdu sıfırdan.
Hı hı. Evet.
Hatırlayalım işte Feghouli'ler, Belhanda'lar, Gomis'ler, Mariano'lar. Yine filmi daha da geri saralım. 2011'de Ünal Aysal bunu yaptı.
Evet.
Şimdi 2022'deyiz. 2022'de gelecek yönetim ve başkanın bunu yapacak mali gücü yok.
Hı hı.
Zaten limitler, Bankalar Birliği ödemeleri vesaire bunlar da izin vermiyor. Yani biraz artık iş tıkandı. Galatasaray'ın daha artık boşa atacak kurşunu kalmadı daha doğrusu.
Hı hı.
Öyle ifade edelim. Ama bakalım hani bu süreç bugün yani Burak Elmas özelinde akşam belli olacak artık başkanın ne kadar samimi olduğu.
Hı hı.
Çünkü Perşembe günü Aslantepe'deki Nef Stadyumundaki kulüp personeline bir veda yemeği verdi.
Evet.
Vedalaştığını biliyoruz. Futbol takımıyla aynı şekilde. Ama bir gerçek var. Ben bu seçimin iptal kararına Burak Elmas'ın şaşırdığını düşünmüyorum. Çünkü bizler de bunu çarşamba, perşembeden beri yüksek sesle dile getirdiğini duyduk.
Evet.
Biz duyuyorsak başkan 100 kere duymuştur, öyle söyleyeyim.
Ama bu da biraz aslında şey de yani garip kaçıyor. Çünkü artık kulüp içerisinde yaşanan sadece Galatasaray nezdinde değil, yani Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, yani kulüp içinde yaşanan bu tarz olaylar artık medyaya çok rahat bir şekilde medya duyabiliyor.
Tabii.
Bu sayede taraftarlar da öğreniyor. Yani şey de biraz artık işin sanki gerçeklik payı da biraz böyle kurgusal da bir ortam var hissiyatı da oluşturuyor. Mesela sosyal medyada bu çok konuşuluyor.
Tiyatro oynanıyor ifadeleri var.
Evet, yani bir veda yemeği yeniliyor, vedalaşılıyor, kendi ekibi aynı şekilde bu sürece hazırlanıyor. Ondan sonrasında böyle bir karar çıkıyor. Bilmemesine imkan yok diyor herkes. Madem öyle neden bunlar yaşanıyor şu an? En azından otur bekle mahkeme kararını devam etmek istiyorum de. Sebepler hani daha böyle açık mı konuşsa diye biraz baskı var aslında Burak Elmas'a. Çünkü çok bilinmezlik içerisinde bırakıyor herkesi sanki.
Şu an istifa edecek. İkinci başkan Polat Bengiserp'e görevi bırakacak ve bir sonraki seçimde hakkı olmasına rağmen de aday olmayacağını açıklayacak.
Hı hı.
O zaman bu şüpheler, evet, başka bir yol haritası ben şu aşamada göremiyorum.
Ortadan kalkacak değil mi? Gör <laughs> Evet.
Başka bir şey de düşünmek istemiyorum açıkçası. Ha sadece artık iki adaylı seçim mi olur yeni seçim takviminde? İşte o hani Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk'ün listeleri camianın ne kadar içine sindi? O da bir ayrı ama ben ikisi adayı da tebrik ediyorum. Sonuçta geri adım atmadılar. Ki Haziran ayında kaybettikleri seçimde ikisi de başarılıydı. Eşref Hamamcıoğlu 1500 oy. Metin Öztürk ilk kez böyle bir yarışın içine girdi. Hani Eşref Hamamcıoğlu iyi kötü bir divan başkanlığı seçim süreci de olmuştu.
Evet, evet.
O da böyle bir 3 adaylı seçimde kafa kafaya kazanmıştı.
Hı hı.
900 oy hiç küçümsenmeyecek bir oy ki zaten Burak Elmas'ın başkan seçilmesini sağladı Metin Öztürk. İlk sandıklarda Eşref Hamamcıoğlu tarafının tulum çıkarmasını beklediği listeden aldığı oylarla.
Hı hı. Aa, evet, evet.
Mantalite olarak Metin Öztürk tarafı yerli teknik adam diyordu.
Hı hı.
Ki o ismin de artık Okan Buruk olduğu ortaya net şekilde çıktı fotoğraflarla.
Çıktı.
Eşref Hamamcıoğlu tarafı daha çok yabancı teknik adam özelinde ama hani bir gerçek var.
Hı hı.
Şu an bu kadar kaos. Hani ben artık hani yeni sezon 2022-2023 başkanlık koltuğunda Burak Elmas, teknik direktörlük koltuğunda Torrent olmaz diyorum. Ama kim yeni başkan olur, kim yeni hoca olur o dört bilinmeyen denklem şu an.
Yani peki şeyi de sorayım. Mesela bu artık herkes özellikle yine sosyal medyada çok konuşuluyor. Yani seçim olacak mı? Herhangi bir seçim biz artık görebilecek miyiz? Çünkü oluyor, iptal oluyor. Artık saatler kala tekrar bir seçim iptal oldu. İki başkan adayı da hazır. Listeler hazır. Neredeyse artık bir adayımızın o çalışacağı teknik direktör adayı her şey hazırken böyle bir noktaya geliniyor. Peki sence Mayıs ayında diyelim bir seçim olacak. O noktada yeni adaylar çıkar mı bu tarz?
Çıkabilir.
Seçim Mayıs'ta da olmayabilir bu arada.
Evet, yani diyelim Haziran'da olabilir.
Haziran'a da artabilir. Şunu da yapabilir Burak Elmas yönetimi. Belki hani sezonu tamamlayalım. Ondan sonra seçimin önümüzü görelim ama şu an en mantıklısı bugün hemen reaksiyon alıp o seçimi bir şekilde 28 Mayıs'a.
Hı hı. Daha ertelenmeden.
Ligin bitiminden de çok zaman kaybetmiyorsunuz bakarsan.
Hı hı.
Sonuçta Galatasaray evet bir spor kulübü ama amiral gemisi futbol.
Hı hı.
Futbol şubesinin de 2-3 senedir başarısızlık vardı. Bu sene ona bir de mali yük de eklendi.
Hı hı.
Çünkü 25 milyon euroluk o yatırımın karşılığını ligde hiç alamadınız.
Evet.
Avrupa'da nispeten bir fiyakalı bir liderlik üstüne hani fena sayılmayacak bir Barcelona çekişmesi diyelim, öyle söyleyelim ama hani onun dışı lig benim gördüğüm zaman ben bu kadar kötü bir Galatasaray hatırlamıyorum ligde.
Hı hı. Uzun zamandır zaten yani.
Son iki maçı kazanmasa Galatasaray zaten bayağı şu an hani artık küme düşmesi matematiksel olarak da zaten ondan işte son iki haftadaki galibiyetlerle bir şekilde kendini kurtardı diyelim.
Evet. Allah'tan puan farkları biraz yakındı. Bir maç alınca hemen 2-3 sıra yukarıya çıkabiliyordu.
Tabii. Tabii tabii. Artı işte iki tane kritik maç kazandı üst üste.
Evet.
Göztepe, Rize ama onun dışı hani hakikaten ben böyle bir Galatasaray'ın bu kadar kötü olduğu bir sezon hatırlamıyorum.
Hı hı. Peki bir de bu çok fazla konuşuluyor. Camia içerisinde de yani üyelerden de çok fazla tepki geliyor. Metin Öztürk sonuç olarak artık resmi bir şekilde Okan Buruk'la görüştüğünü, hoca adayının Okan Buruk olduğunu söyledi. Bir iki fotoğraf da çıktı ekibinden. Bir yemek yeniyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet doğru.
Bunun üstüne biraz tepkiler gelmeye başladı. Sence bu yemekten bir fotoğraf medyada var olması neden bu kadar sorun yarattı? Ne olabilir? Aslında bir hoca adayı, yani aday hoca adayıyla yemek yeniyor. Aslında anlaşılmış. Yani bunda nasıl ters bir durum olabilir? Nasıl yorumluyorsun bunu?
Ya Okan Buruk olayını ben şöyle, ben hafızama çok güvenirim. Geçmişe çok giderim de senle konuşmayalım 2001 sezonu. <laughs> Yani çok eski o, çok unutulması gerek. Ben o Ankaragücü maçı özelinden çok Okan Buruk. Ya benim orada o sezonla ilgilenen Okan Buruk'a en yazacağım şey illa eleştiriyse Jardel'in takım içinde pasifize edilmesi vesaire. Yani ben çok Okan Buruk Galatasaray'a çok önemli hizmetleri oldu.
Hı hı.
Bu kulübe ayağını verdi ki ben hatta geçen gün düşündüm. Fenerbahçe ile Arda Güler'i konuşuyoruz. Hani artık yaşımız da belli olacak söyleyeyim. Benim çok o heyecan Okan Buruk'un Galatasaray'a çıkışını hatırlıyorum yani.
Hı.
İnanılmaz 18-19 yaşında bir 10 numaraydı. Ayağı kırıldıktan sonra biraz pozisyon değiştirmek zorunda kaldı. Daha defansif roller üstlendi.
Hı hı.
Futbolcu olarak bence Galatasaray önemli hizmetleri oldu. Evet, bir İtalya deneyimi sonrası Beşiktaş'a dönmesi Galatasaray taraftarını üzdü ama sonrasında yine bir iki sene Galatasaray'a geldi.
Hı hı.
Hatta 2008'de ufaktan da olsa katkısı da vardı o şampiyonluğa. İşin teknik adamlık boyutuna gelirsek ben sadece Başakşehir değil, çalıştı her takımda çok başarılı oldu. Akhisar'la müthiş işler yaptı, kupa kazandı.
Evet.
Rizespor'u yani çok görkemli bir şekilde kümede tuttu.
Hı hı.
Vedat Muriç'i tekrar Türk futboluna armağan etti.
Evet.
Vedat çünkü Giresun sonrası biraz sendelemişti, öyle hatırlıyorum. Yine Elazığ ile ilk teknik direktör deneyimi küme düşerken bile olumlu sinyaller.
Başakşehir'le salt şampiyonluğu değil, Avrupa'da da gayet başarılı oldu.
Tabii, aynen öyle.
İşin Avrupa Ligi kısmında, Şampiyonlar Ligi'nde de gayet United'a, Paris Saint-Germain'le grupta Leipzig'li bir Fransa'daki Paris Saint-Germain maçında hep kafa kafaya maçlar oynadı.
Hı hı. Hı hı.
Hoca olarak bence Okan Buruk'un önü çok açık. 73 doğumlu diye biliyorum işte daha 48-49 yaşında.
Hı hı. Daha çok genç, aynen öyle.
Hani profil olarak da bakarsak 47 yaşında Valerien Ismael, yani Beşiktaş'ın hamlesini ben hep olumlu bulmuştum.
Evet.
Hani benim mantığım bu, 40-50 yaş arası.
Hı hı.
Heyecanlı teknik direktörler. Evet, son Başakşehir'deki ayrılış süreci sıkıntılı ama ondan sonra toparlayamadı Başakşehir. Okan Hoca sonrası da Emre Belözoğlu gelene kadar.
Evet.
Evet, sözün özü futbolculuk zamanındaki şeyler taraftar üzmüş olabilir ama çok seneler geçti ve ben hani Okan Buruk'un Galatasaray'a olumlu anlamda hizmetlerini hep hatırlıyorum.
Hı hı.
Olumsuzluk Ankaragücü maçındaki kırmızı kart konuşuluyor ama o sezondan irdelersek Galatasaray'ın şampiyonluğu kaybetmesini Okan Emre'den ziyade o sezon sayılmayan bir sürü golü vesairesi vardı. Takım 4 sene şampiyondu. Maçlarını boş tribün oynuyordu artık.
Hı hı.
Bir doymuşluk da vardı vesaire. Benim zaten hoca konusundaki fikrim, ben Galatasaray'ın şu an temel problemi ben hoca olduğunu düşünmüyorum. Bugün Torrent değil başka hoca gelse de bu takım 11. olmaz 9. olur. Yani kadro sıkıntılı.
Evet. Kadroda yeni bir yapılanma şart.
Ya da şöyle söyleyeyim. Şimdi sesli düşünüyorum. Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un hocası ben olacağım. Şu Galatasaray kadrosundan ilk 11'i kimleri alırım? Marcao, Nelson, Kerem.
Kerem.
Üçü dışında kimseyi almam. Yani hakikaten almam. Kadro hakikaten sıkıntılı Galatasaray'ın. Level bir anda düştü ve bunu para harcayarak yaptınız.
Hı hı.
Çikaldağlar, Morutanlar. Yani şöyle söyleyelim işte 2004 senesindeki o Fatih Terim'in ikinci başarısız, ikinci gelişi başarısı, en başarısız olduğu dönem diye hatırlanır.
Hı hı. Evet.
Hep Thomas, Bratu, Petre, Rumen oyuncular konuşulur. Bundan 10 sene sonra da herhalde bu dönemi bizler Morutan, Cicaldau diye hatırlayacağız. Yani 11 milyon euro verip o iki oyuncuyu alamazsınız.
Alamazsın kesinlikle.
Kadro sıkıntılı. Hani ben Torrent yerine X bir hoca gelse de Torrent başarılı mı? Hayır ama ben çok Torrent'in şu aşamada en son suçlu olduğunu düşünüyorum. Burak Elmas derim, Fatih Hoca derim, takım derim, sonra Torrent derim. Ha illa bir hoca değişikliği yapılacaksa da bu saatten sonra ben yabancı teknik adama negatif bakıyorum. Olabildiğince hani camiayı, ligi bilen bir isim. İşte bu model Abdullah Avcı Trabzonspor, İsmail Kartal Fenerbahçe.
Evet, futbolcuları, yapıyı tanımış olan. Hı hı.
Bunu görüyoruz. Yabancı teknik adamın başarılı olmasını da çok istiyorum şahsen artık. Ondan da çok sıkıldım işte 2007 Zico'yla en son.
Evet.
Okan Buruk bana mantıklı geliyor.
Hı hı.
Metin Öztürk değil, kim başkan, hangi başkanı yani Okan Buruk dese ben itiraz etmem. Ama üyelerde ilginç bir geri dönüşü var ama bu yüzden hani Metin Öztürk seçim kaybeder vesaire olmaz, o kadar demiyorum ama biraz strateji olarak da son güne kadar beklendi.
Hı. O kadar etkileyeceğini düşünmüyorum.
En başından Okan Buruk ismi söylenmedi.
Hı.
Bir yerli teknik adam olarak bir genelleme yapıldı, öyle söyleyelim.
Hı hı.
En son seçime bir iki gün kala artık o da fotoğraf bir şekilde gazetecilik başarısından ortaya çıkartıldı vesaire.
Evet.
Ben kendim çok negatif bakmıyorum ama hala tekrarlayayım, hani ben Galatasaray'daki problemi Torrent olduğunu da düşünmüyorum.
Evet. Ya ona zaten katılıyorum. Bir taraftan da statta da ortamı izlediğimizde yani taraftarların oradaki tepkisi Torrent'e değil, yönetime, mevcut yönetime tepki oluyor.
Doğru.
Ama bana açıkçası biraz da garip geliyor. Yani bir başkan adayı teknik hocasına kadar hazırlamışken buna bu şekilde tepki verilmesi mevcut Galatasaray durumunda. Çünkü yeni sezona hazır bir hocayla başlayacak. Yeni yapılanmalar en azından birkaç transferle yeni sezonda şampiyonluk adayı bile olabilir. Bir form yakalarlar hiç belli olmaz. Çünkü taraftar da çok destekçi olacaktır Okan Buruk tercihiyle. Ben biraz açıkçası garip buluyorum bu tepkiyi şu anda. Bir de şunlar da söyleniyor. Aynı zamanda üyelerin de sosyal medyada tepki olarak başlattığı bir durum dünden beri. Diyorlar ki cumartesi seçim yoksa da biz yine liseye gidip imza atacağız. Böyle bir tepki göstereceğiz.
Doğru. Ben de şimdi bir gazeteci olarak yarın gideceğim.
Hı hı.
Sebebini söyleyeyim. Haziran'ın %20'si kadar imza toplanırsa zaten seçime gidiliyor.
Hı hı.
Bu zamanında 2017'li yıllarda Dursun Özbek çok başarısızken böyle bir fitil ateşlenmişti.
Hı hı.
Sonrasında zaten bir olağanüstü seçim Mustafa Cengiz kazandı.
Evet.
Ama hani bu biraz şey olacak, hani orada artık üyeler, dün Ahmet Özdoğan, yine Emir Sarıgül hatırlıyorum, yani üyelerden vardı.
Hı hı.
Bugün keza Metin Öztürk başkan adaylarından bunu ifade etti. Yarın lisede bu duruma bir tepki gösterilecek ama hani teori pratiğe dökülmesi matematik olarak kolay değil. Orada en az 2000 ıslak imzayla getirmeniz gerek.
İmza gerekli.
Seçim iptalken de biz zaten normalde cumartesi için artık o bayram arifesinde 2500-3000 kişi bekliyorduk.
Evet.
Olmayan seçim o kadar kişi zor ama muhakkak gelecek üyeler.
Yani bir
Hatta üyeler diye de basitleştirmeyeyim, camiada söz sahibi isimler. Başkan adayları dışında.
evet önemli isimlerin geleceği bekleniyor.
Metin Öztürk gelecek. Ben Eşref Hamamcıoğlu da gelirse şaşırmam. Çok kafa kafaya bir seçim olacaktı. Olan Galatasaray oldu aslında bu seçim iptal kararıyla.
Peki bu seçim Mayıs ayında gerçekleşirse veya Haziran ayında, sence mesela mevcut durumda yarın olsaydı Haziran ayına göre nasıl bir oy farkı yaşanır? Ciddi bir katılım bekliyor musun o noktada?
Ya şöyle şimdi şu iki aday bir de üçüncü bir aday eklenirse iddialı, hani denklem ne olur bilemeyiz.
Hı hı.
Örnek verelim. İşte Ünal Aysal, Dursun Özbek hep konuşuluyor eski başkanlar.
Dengeleri değiştirebilir o noktada sanki.
Tabii eski başkanlar ama hani dün için yani yarın için seçim olsaydı yüksek katılım Metin Öztürk'e yarardı.
Hı hı.
Ama hani bir yandan kendimi Metin Öztürk'ün yerine koyuyorum. Bu seçimin cumartesi yani 30 Nisan'da gerçekleşmesini isterdim.
İsterdin.
Tabii geçen her süre maddi manevi olarak Galatasaray'a zarar veriyor aslında. Doğru olan bu.
Doğru, çok doğru. Kesinlikle katılıyorum. Peki sence bu süreçte artık iki başkan adayı ne yapacak? Nasıl bir yol izlemeli veya nasıl etkilenecekler bu durumdan?
Doğru. Şimdi listeler değişecek mi mesela o önemli.
Bir de süre ne olacak? Şu an tam 4 bilinmeyenli denklem.
Hı hı.
Burada yani yönetimin yapması gereken, daha doğrusu Burak Elmas'ın artık bir başkan inisiyatifi alarak istifa edip direkt olağanüstü seçimin artık bu yani mali kongredeki ibrasızlık kararından bağımsız bir seçim süreci başlatması gerek.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani Aralık 2017'de Dursun Özbek'in yaptığı.
Hı hı.
Olağanüstü seçime gidiyorum dedi. Ocak 2018 seçim oldu. Mustafa Cengiz başkan oldu.
Evet.
Bu tarz bir süreç. Katılma hakkı var ama ben çok katılırsa da oy anlamında sandıkta hüsranla sonuçlanır. Hani buna muhakkak genel kurul bir tepki verir Burak Elmas özelinde ki zaten Mali Kongre'de bu tepkiyi verdi.
Hı hı.
Bu arada evet, işin ibrasızlık boyutunu da biraz konuşalım.
Hı hı.
Ben Burak Elmas'ın ibra edilmesi gerektiğini düşünenlerdendim.
Hı hı.
Yani futbol takımının 13. 14. olmasının ibrayla ben çok ilişkilendiremiyorum.
Hı hı.
O zaman şampiyon yap, kulübü batır, ibra olan. O mantık doğru bir mantık değil ama 801 kişi diye hatırlıyorum. 800 kişi gecenin 3'üne 4'üne kadar gelip sizi ibra etmiyorsa da onların genel kurulun bu anlamda iradesine saygı duymak zorundasınız.
Doğru.
Azımsanmayacak bir oydu Burak Elmas'ın.
Doğru. Hı hı.
Ki bir adım ileri gidiyorum. Sabah olsaydı oylama bence mali olarak da ibra olmayacaktı.
Hı hı.
Mali olarak da böyle kıl payı ibra oldu.
Evet. Hı hı.
Ki mali olarak Galatasaray'da şu ana kadar ibra edilmemiş yönetim yok.
Hı hı.
Onu hatırlatalım. Hani Mustafa Cengiz ve Adnan Polat idare için ibra olmamıştı. Keza şimdi Burak Elmas. Galatasaray için çok kritik bir gün diyorum bu cuma gününe. Yani bugün için yönetimin alacağı reaksiyon önümüzdeki yol haritasında daha fotoğrafı net görmemize vesile olur.
Oldukça. <laughs> Çok teşekkür ederim bu arada güzel yorumların için. Oldukça heyecanlı bir gün geçireceğiz. Birkaç gün geçireceğiz belki de.
Her şeyi konuştuk, bir şeyi konuşmadık.
Neyi konuşmadık?
Sivasspor maçı <laughs> artık düşün yani Galatasaray futbol takımını konuşamıyoruz.
Evet.
Futbol takımını konuşamazsan o futbol takımı nasıl başarılı olsun?
Evet, o kadar doğru ki. Doğru söylüyorsun.
Yani bu tablo o yüzden çok da sürprizli bakarsak.
Evet.
Ya pazar günkü maçta zaten artık Galatasaray açısından bakalım orada taraftarın nasıl reaksiyonu olacak.
Hı hı. Bilet satışları da fena değil en sonki.
Onu bir hatırlatayım, o çok kafalar karışıyor. 40 bin şu an.
Hı,
Sebebi şu. Galatasaray taraftar Barcelona maçına bilet almak için o 6 maçlık kombine paketten aldı.
anladım.
Yani onların %100'ü gelir mi?
<laughs>
Hayır. Hele ki bayram arifesi ama yine bir 20 bini geçer.
Görürüz.
20-25 bin arası taraftar bekliyorum. Haftaya da maçı ve yeni seçim takvimini konuşuruz.
Evet, bundan sonraki süreçte de umarım Galatasaray hakkında daha çok futbolu konuştuğumuz, yapılanmaları konuştuğumuz bir sezon geçiririz.
Evet. Doğru.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık. Yüz Yüze programımızın burada sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.